Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar. Evet, Green Chef kanalına hoş geldiniz. Şimdi sevgili dostlar, bayağı bir ilerleme noktasına geldim. Ne enteresan, Supercell tarafından bana birkaç hediye geldi. Kanal kapandıktan sonra hediyeler havada uçuşuyor falan. <laughs> O da güzel. Ee, Minyon geldi, gizli Tesla geldi, domuz geldi ve dondurma büyüsü geldi. Dört tane geldi, enteresan. Kutu şeylerden geldi. Şunlardan almadım ki e, bayağı ileride kaldıktan sonra enteresan sandıkların arasından çıkmaya başladı böyle. İyi oldu. Burada Arena dörtteyim. Belki çok ileride miyim, noktada mıyım bilmiyorum ama yavaş yavaş ilerliyorum. Şimdi sevgili dostlar, bu denedim açıkçası. Ee, bunları domuzu falan dondurma, dondurma, domuzu, e, minyonları falan denedim. Ama şunu gördüm. Bunlar farklı bir branş. Yani farklı bir kategorinin e, askerleri diye düşünüyorum keza. Çünkü domuzun yanında ekstra farklı bir içerik olması gerekiyor. Kartlar olması gerekiyor. Çünkü domuzun arkasını desteklemek, desteklemek istediği istemen için birkaç kart olması gerekiyor. Ve onun için o kart kategorisi yoktur. Şöyle düşünün. bir, iki, üç, tamam mı? Birinci kategori şöyle düşünün. Şu, şu elimle gösterdiğim birinci kategori olarak algılayın, tamam mı? Şöyle ikinci kategori olarak algılayın. Şöyle üçüncü olarak kategori algılayın. Hani birinci arena, ikinci arena, üçüncü arena, dördüncü arena, beş, altı, yedi gidiyorsa hepsinin belli bir kategoriyle ilerlemişler. Yani geliştiriciler, bunu geliştiren kişilerin hani hep böyle kademeli kademeli gitmişler. Hani şu birinci kademe, şu ikinci kademe, şu üçüncü kademe, bu dört, beş, altı, yedi gibi kademelerle gidecek. Şimdi ben şunu gördüm. Yeni başlayan arkadaşlar, belki bu yeni başlayanlar ve e, şu anda itibaren oynayan arkadaşlar, e, eminim belki şuradaki, belki yedinci arenada, altıncı arenada olan sevgili dostlar, hani şuradaki ana baştaki kartları fazla kullanmıyordur. Kesinlikle hep buralardaki kartları kullanıyordur. Yani son dipteki kartları çok kullanıyorlardır. İşte o da şeyden kaynaklanıyor. Hani e, birinci köy binasıyla Clash of Clans'ın birinci köy binasıyla on birinci köy binası arasında ne kadar dağlar kadar fark varsa, birincide verdiği askerler belli. on birinci seviye köy binasının çıktıktan sonra verdiği askerler belli. Hani onu anlatmaya çalışıyorum. Bu da hemen hemen onun gibi o stratejiyle gidiyor, o mantıkla gidiyor. O açıdan ben şunu anladım. Birinci, e, iki bin değil de bin, bin beş yüze kadar şu kupa, şu kartla gidersin. bin beş yüz. bin beş yüzde şu kartla çok rahat gidersin. Şu an e, ekranda gördüğünüz kartta çok iyi, iyi gidersiniz diye düşünüyorum. Bu şekilde de ben bayağı ilerledim.
Kartları denedim. Hani domuzları falan de- denerken de domuz, şu dondurmayı denedim. Onu bunu denerken kupam düştü. Şu an benim kupam bayağı aşağıda galiba. bin yüz kırk dokuz, bin üç yüze kadar çıktım. Onu da söyleyeyim ve çok rahat bir şekilde saldırıyordum. Çinliler falan geliyor. <laughs> Çinlilere posta koydum falan. İyi oldu ya valla. Neyse bir arama yapsın, bir eşleşme yapalım. Bundan birkaç tane, yok birkaç olmaz, fazla olur. bir ve iki savaşı yapalım. Ardından diğer hesabım olan Green Chef hesabımdan da bir saldırı yaparız. Çünkü onların kartları da çok farklı. Hemen şunu koyuyorum mezar taşını. E, ha-, hamlesine bakıyorum. Hemen bir tane daha takviye aynen yapalım. Şunu da şöyle. Onlarla oyana, oyalan, oyalanırken ben arkadan şuradan hemen atalım. Şuradan da atalım. Çünkü o lavuğu yaklaştırmamam gerekiyor. Ama bayağı yaklaştı. Öyle artık lan. Heh. Çok güzel yere düştü. Tamam. Ulan yine vurdu. O sıra bak ya. Abi nereden nereye vuruyorsun ya? Şeye mi düştü yani? Ben daha saldırmadım. Bekliyorum. Şu an savunma yapıyorum. Çünkü gerçekten Türk iş savunma tarzı oluyor. Bekliyorum biraz. Hiç acele etmiyorum bu konuda. Şimdi sıra bende galiba. Çünkü benim kartlarım, e, daha düşük olduğu için daha çok birim atıyorum ve daha çok fazla kart atıyorum. Onların attığı bak beş attı. E, altı beş var. Hepsi yüksek. O, aa, bir de havadan saldırı var. Ben havadan saldırı stratejisini şu an koymamışım galiba. Tamam, sağlık olsun. Of, ok, bir tane okçu, oku çok yanlış yere attı. Ama fark ettim daha kalesine giriş yapamadım. Hemen şunu şöyle atalım. Şunu yesin. Tamam. Bekleyelim bakalım. Şöyle şimdi dolsun. Tamam, güzel, hiç problem yok. Şu an tabii belki önde olabilir ama son dakika golü atabilirim. Çünkü son dakika golü atmak benim için daha avantajlı oluyor. Çünkü kartlar çok düşük olduğundan dolayı. Hemen şuraya bir beşlik atalım. Çünkü şu arkadan atıyorum, oraya gidene kadar üç saniye oluyor. İksirim doluyor. Dolması da benim ekstra avantajım oluyor. Hemen arkadan şu iki tane okçu kulesi, goblinleri falan atıyorum. Ve onu desteklemek için ve gayet iyi oluyor. Hemen şuraya bekleyelim. Şu an gidişat çok güzel. Saldırayım mı diye düşünüyorum. Bakıyorum asker kalmadı. Tamam, bekleyelim. Dolsun. Tamam, gelin abi, gelin abi. Sıkıntı yok. Gelin abi. Sıkıntı yok. bir, dokuz, dört at. iki at. Şimdi sıra bende. Çünkü artık şey atmayacağım. Ee, saldırı artık stratejisi bende. Bir tane bomba kesinlikle atman gerekiyor araya. Bir tane Valkyrie kesin, bir daha Valkyrie at. Valkyrie at. Valkyrie. Tamam.
Abi al artık. Al. Yani onu istiyorum. İstiyorum baba. Al onu indir. Tamam, şimdi savunma yap. Savunmaya geç. Bırak. Artık gerek yok. Ben böyle böyle saldırıyorum sevgili dostlar. Çünkü on yedi saniyede benim köyü indirmesi gerekiyor. Ben ona izin vermeyeceğim. Bekliyorum. Dolsun. Sıkıntı yok. <laughs> Köyü aldık. <laughs> Köyü aldık ya. Vallahi hiç salça yapmadım. Ya klanı yokmuş. Gel bizim klana da sana ders vereyim moruk. Tamam. Bir tane yaptık. Şimdi ikinci dilersen hızlı bir şekilde ikiyi de yapalım. Sonra diğer e, hesaba geçelim. Şöyle bir daha yapalım. Yok, keyifli, güzel, bilmiyorum. Herkesin kendi sevdiği kartları var arkadaşlar. Bunu da altını çizelim. Ben bu kartları benimsedim. Çünkü bunlarla çok oynadığım için alıştım artık. Ha, şimdi cadı var. Fark ettiniz, ilk saldırı yaptığım zaman da cadısı yoktu galiba. Aynen yoktu. Çünkü ağır kartlarla gitmiş. Ne enteresan, hemen şuraya iki tane yolla. Çünkü Valkyrie vardı. Bende de Valkyrie var. Bu açıdan iyi bir nokta diyeyim. Valkyrie, hadi Valkyrie. Valkyrie beklemem gerekiyor. Abi Valkyrie atamadık lan da. Oo, çok geç attık ya Valkyrie. Neyse, tam ortaya indirmesin. Çok aldı ya. Ee, köy, köy binasını şey, okçu kulesini fazla aldı. Neyse, sıkıntı, sıkıntı oldu biraz. Galiba biraz problem yaşayacağım. Kartları iyiymiş ama. Cadı çok geldi. Evet. Galiba e, bunu alacak. Ben de onu alacağım. Büyük ihtimal bir bir olacak. Uzatmaya gidecek diye düşünüyorum şahsen. Ben şu an sadece acele etmiyorum. Ama emin olun bir bir. bir bir olacak. Bekliyorum şu anda hani, e, hani bir anda konuşarak oraya Valkyrie gel be oğlum. Neyse şunu atalım. Şunu da şöyle atalım. E, o da sol, e, sol taraf, sol taraftan saldırmıyor. Ben de sağ taraftan, çünkü mecbur sağ taraftan saldırmam gerekiyor. Ama bu enteresan ne oldu biliyor musun? Çok, e, çok güzel oldu. Hemen bir daha bekle, tamam. Şimdi savunmaya geçiyor sevgili dostlar. elli dakika boyunca s-, s-, e, hadi gel bekle, biraz daha dol. Hemen arkadan şunu da şöyle atalım. Tamam, çok güzel. Artık savunma yapacağım. Sadece savunma yapacağım. Sadece sav-, savunma ve harika. Hemen şu mezar taşını koyalım. Tamam, çok güzel.
Savunma dol. Şimdi hiçbir şey yapmayın. Bekleyin. Eğer savunma yapıyorsunuz bekleyin. Çünkü onda büyük havadan atan bomba falan olsa çünkü yine indiremeyecek. Ben bekliyorum şu an. Tamam. Hemen şunu iki daha atalım şöyle. Tamam. Çok güzel. Hemen şuraya bir, iki, üç koy hemen. üç koy. Güzel. on saniye var. Dayanın çocuklar. Zaten içeri gelemiyor. İçeri gelemiyor. Tamam, bekle artık. Daha da hiçbir şey yapamaz. <laughs> Ee, ya büyük kart alırsan sonucunu katlanacaksın kardeş. Ya sonucunu katlanacaksın. Büyük kartlara hemen böyle yapışma. Öyle büyük kartları alırsan çok fazla ee, işte sonucunu katlanmak zorunda kalıyorsun. Ve bunun da altını çizeyim. Bak beyler, beni çok iyi tanıyan sevgili dostlar var. İlk başta büyük kartlara yoğunluk fazla vermeyin ama ilerleyen bölümlerde, yani arenada ilerledikçe zaten emin olun ki daha farklı bir süreç alacak. Çünkü ilerleyen bölümlerdeki, yani ilerleyen arena, arena kısımlarında orada daha farklı stratejiler olduğunu biliyorum. O açıdan biraz daha sabırlı olacağız, biraz daha emek vereceğiz. Çünkü hani şunları yükseltemiyorum. Ha, bunu yükseltebiliyormuşum. yüz elli hemen minyonu yükselteyim. beşinci seviye yaptık. Ha bu arada o zaman bunu beşi yaptım. Pardon arkadaşlar. Minyonlar vardı. E, sadece ulan X hangisi geldi lan sadece bana kafam. Abi benim bu konuda kafam karıştı, pardon. Onu düzelteyim çünkü gizli Tesla'nın ne zaman geldi? Ha, şu yeni geldi. Bu da yeni geldi. Lan şu da geldi, bu da yeni geldi. Lan ne zaman geldi bunlar? Şu, şu yeni geldi de bunlar arasında kafam karıştı. Bunlar bir hafta sonra mı gelmişti? Bir hafta önce mi geldi? Sonra. Aynen aynen. Çok, çok geç gelmiş bunlar ya. Doğru doğru. Orayı kafam karışmıştı sevgili dostlar. Orayı düzeltelim. Şimdi e, bir diğer hesaba geçelim. E, bir bakalım o hesabı. Evet dostlar, şimdi diğer hesaba geçtik. Yani Green Chef'e geçtik. İlk hesapta saldırı yaptığım zaman da bin kaçtı pardon bin iki yüzlerde olduk değil mi? O yesilyol Clash, bu Green Chef. Bunu ay, ka- karıştırmayalım. Şimdi e, burada fark ettiyseniz beyler <laughs> eksi değil eksi. Aa, taşa baksana, eksi taş var. <laughs> Hala eksi de moruk, yapacak bir şey yok. Bunun ne olduğunu biliyorsunuz zaten, so- e, söylememe gerek yok. Şunları bir toplayalım. Burayı da üç yapalım. Burada altının bayağı iyi. Şuradan hemen atalım. Başka var mı isteyen? Tamam. Bakalım burada yeni bir şey gelmiş mi? Ben de X Y'yi vardı galiba. Hemen bakalım şurada X Y'yi var. Bu arada diğer hesaptaki ilk gösterdiğim hesapta şunun altını çizeyim. İlk hesapta ben e, kartların seviyelerini yükselttim. Yükseltebildiğim kadar yükseltmeye çalıştım. Bu ikinci ana hesabımdaki görün hangi, hangi e, mantıkla gitmenizi görün. Yani Bu aslında biraz hani biraz strateji yani benden ben ikisine e- emek veriyorum. Eme, ikisine emek verdiğim için de ikisine de bakın yani hangi şekilde ilerlemeniz daha mantıklı. Ben burada fark ettiyseniz bunların seviyeleri çok düşük. iki, iki, dört, iki hiç yani yükseltmiyorum. Altınları hep biriktiriyorum. Altınları sadece destansı kartlardan kullanıyorum, alıyorum ki oradan birlik alıyorum. Fark ettiyseniz yirmi dokuz tane kart var galiba değil mi? Öbürkünde otuz bir mi vardı? otuz bir galiba. Ya otuz ya da otuz bir. Neyse sevgili dostlar, bunun da bir saldırmasını bir yapalım çünkü dakika gerçekten uzun oldu. Bunun da bir yapalım, ondan sonra sonlandıralım. İlk iki saldırıyı gördünüz zaten. Biraz savunma ağırlıklı saldırı yaptım. Bu da biraz ona benzer bir taktik ama çok farklı bir taktik. Onu da dipnot düşelim. Mesela şurayı hemen oyala. Mecbur şunu atacağım. Çünkü benim istediğim çıkmadı ya. Bilecek abi şeyi niye atmadın? Ee, iskeletleri. Şimdi atacağım iskeletleri. Şimdi değil pardon, bekleyeceksiniz. Şimdi atacağım. Yok şimdi değil, bekleyeceksiniz. Onu da geçsin abi. Şöyle sevgili dostlar, bir hemen arkada şunları atıyorsun. Bırak onlar alsın orayı, fark etmez. Çünkü burayı fazla verdim biliyorum. Yapacak bir şey yok. Şimdi buraya Valkyrie atalım. Hemen şu cadıyı daha oraya indiremedi bile ya. Bak fark ettiyseniz ben e, sağ tarafta bayağı bir iç öfke atarsam aldım. Öfke atarsam aldım. Öfke atarsam aldım. Öfkeyi attım ve aldım. Aldım abi, kaçarı yok. Kaçarı yok. Vallahi basit. Belki sekiz yüz kupa bu arada Çinli'yi yendim lan. <laughs> Ulan bu Çinlilerle hep ben savaşıyorum abi. Ya biri yazsın bana desin ki abi bu Çinliler hep bana denk geliyor diye yazsın lan oğlum. Ne kadar Çinli geliyor lan. Vallahi ya bu Çinlilerle yapacağım <laughs> bu Çinlilerle uğraşacağımız var yahu. Vallahi bu ne böyle? Güzel. Evet sevgili dostlar, videonun sonuna geldik diyelim. Çünkü fazla bir dakikanın uzun olmasını istemiyorum. Bu arada sizden rica ediyorum lütfen arkadaşlar, videolarımı Facebook'ta kendi sayfanızda paylaşırsınız. Herkes bir sevgili dost, sevdiğin dostluğunu benim kanalıma getirirseniz gerçekten mutlu olurum. Bu arada hani böyle kanallarda oluyor ya, bir dakika dur abi, neydi bu salağın ismi? Süper büyülü sandık açıyorum. Tamam mı? Videonun sonuna gel- getirdim şimdi. Süper büyülü sandık açıyorum sevgili dostlar. İyi bakın. Açıyorum. Açtım. Ne geldi? Bir şey gelmedi moruk. <laughs> Bir daha açıyorum. Ne geldi? Ye, taş geldi. Yeşil taş geldi lan. üç tane yesilyol geldi. Kanal kapandı oğlum. Yesilyol mu kaldı lan? <laughs> Tamam, bir tane daha açalım.
Minyonlar geldi falan. Yok. Bir şey gelmedi. Bir şey gelmeyecek zaten de. <laughs> Biz onu sadece biraz makarasını yapıyorum böyle. Tamam. Valkyrie geldi. Valkyrie ne oluyor? Valkyrie'nin çakması galiba. Tamam. Sevgili dostlar, videonun sonuna geldik. Lütfen bir yüksek like atarsanız da gerçekten mutlu olurum ve sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.
Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. bir, iki ve üç. üç lan. Bu ya. Ne uğraştırıyorsun beni sabahtan beri? Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. bir, iki ve üç. üç lan. Bu ya. Ne uğraştırıyorsun beni sabahtan beri? Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. bir, iki ve üç. üç lan. Bu ya.